Evet, beş iki kazanılan maçın ardından bin dört yüz altmış bir Trabzon oyuncularıyla birlikteyiz. Fatih ile başlayalım. Fatih, bugün takıma yeni katıldın sen de. Bu sezon başladın yine oynamaya. Neler söyleyeceksin maçla ilgili olarak?
Valla çok zor bir maçtı. Fizik gücü yüksek bir takımla oynadık.
Aynen.
Gayet de sertlerdi.
Bir de çok
Biz daha e, tekniğiz.
Evet.
Tekniğimizle kazandık diyebilirim yani. Pozisyon bulduk attık biz daha doğrusu. Yani hiç kaçırmadık desek yeri yani.
Aynen, bulduğunuz bütün pozisyonları değerlendiririz neredeyse.
Evet. Aynen.
Tebrik ediyoruz.
Güzel oynadık. Tebrik ediyorum arkadaşlarım da bu arada.
Biz de sizi tebrik ediyoruz Fatih. Evet kaptan, sen neler söyleyeceksin? Yine üç tane golüm var. Yine döktürdün mü?
vallahi harbiden çok güzel bir mücadele oldu. Gerçekten ben bu kadar beklemiyordum yani. Bir de bizim zaten çoğu şey gelmedi hep. Hani Allah razı olsun her zaman her zaman iyi takımız da. İşte böyle sıkıntılar olduğu zaman da rakip takım da gerçekten ben bu kadar beklemedim yani.
Kadro.
Tebrik ederim. Harbiden çok güzel bir maç oldu ama biraz sert oldu. Bak gene ayak gitti.
Yine evet.
Yani başta
<laughs> Serdar, senin artık kronikleşiyor bu. Her maç biri vuruyor.
aynen ben yani ama canları sağ olsun canım, vursun, önemli değil.
<laughs> Aynen. Tebrik, tebrik ediyoruz biz de sizi.
Yendik, yendik, mutluyuz. Sağ olun, teşekkürler.
<laughs> Bundan sonraki maçlarda başarılar.
Biz de sizi tebrik ediyoruz. Teşekkür
Bizi hastaneye götürün.
Teşekkürler. <laughs>